Selam arkadaşlar. Bugün size e devlet üzerinden nüfus müdürlüğüne gitmeden adres değişikliği nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Türkiye nokta gov nokta tr sitesine giriyoruz ve açılan ana sayfada merhaba size nasıl yardım edebilirim diyen kısma adres değişikliği yazıp Enter'a tıklıyoruz. sekiz kayıt bulundu diyor arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Kurumu dört A banka adres değişikliği, Sosyal Güvenlik Kurumu dört B banka adres değişikliği, bunlar bizimle alakalı değil. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü adres değişikliği. Buna tıklıyoruz. Bu hizmeti kullanarak yerleşim yeri, adres veya diğer adres bildirimlerini bulunabilirsiniz diyor. Bu hizmeti geçerli olabilmesi için e-imza, mobil imza veya S M S ile doğrulama yöntemlerinden birini kullanarak yapmalısınız diyor. İsteyen e-imza ile, isteyen mobil imza ile, mobil imza aylık bir sabit ücreti var galiba. E-imza internetten, bakanlıktan alınıyor. S M S ile doğrulama bizim telefonla doğrulama yaptığımız kısım. Biz bunu kullanacağız. Adres bildirimi, bildirimi sadece kendin içinde yapabilirsin veya aynı konutta paylaştığın diğer aile fertleri için de adres bildirimi de yapabilirsiniz. İlk önce taşınma tarihini giriyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Evet, çıkan sayfada yerleşim yeri veya diğer adres seçimi için adres bul düğmesine tıklayın diyor. Adres seçim ekranı açılacaktır diyor. Burada kendi adresimizi seçeceğiz arkadaşlar. Adres bul kısmı şurası. Buraya tıklıyoruz. Yukarıda sol üstte şehir diyor. Şehire giriyoruz arkadaşlar. Oturduğumuz şehre, yaşadığımız şehre. Daha sonra ilçeye giriş yapıyoruz. Hangi ilçedeysek. Tamam diyoruz. Adres tipi il, ilçe merkezi, belde adresi, köy adresi diyor. Siz hangisinde kalıyorsunuz onu seçeceksiniz. Mahalle, mahallenizi seçiyorsunuz. Filtrelemede bulvar yeri, cadde, köy sokağı, küme evleri, meydan, sokak diye var. Ben sokak seçeceğim. Buradan sokağınızı seçiyorsunuz. Daha sonra Apartman no'yu seçip altta da dairenizi seçiyorsunuz. Kaç numaralı dairesiniz seçtikten sonra kapat diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi adresimizi seçmiş olduk. Burada yerleşim yeri adres diyor. Diğer adres diyor. Yazlık veya kışlık adres ya da ikinci, üçüncü konut neyse varsa eğer bu adresi girebilirsiniz. Bildirim yöntemi bu önemli. Bildirim yöntemi mobil imza, elektronik imza, S M S doğrulama. Ben S M S doğrulama diyeceğim. Gelen ekranda kimlik doğrulama diyor. Kimlik kartı seri no, nüfus cüzdanı seri ve cüzdan no diyor. Kimlik kartı seri no gireceğim ben şimdi buraya. Bunları eksiksiz giriyoruz. Evet, bunu da girdikten sonra ilerle diyoruz. Girilen kimlik bilgileri uyuşmamaktadır diyor. Nerede yanlış yaptık? Bakalım. Evet, bir tane şurada eksik yapmışız. Tekrar adresimizi seçeceğiz. Hızlıca seçelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tane hata yaparsa kabul etmiyor. Tamam diyelim. Adres tipi il ilçe merkeziydi bizim. Sizin neyse onu seçeceksiniz. Ben sokak seçmiştim. <clears throat> Çıkan ekranda sokağı bulacağız şimdi. Burada apartman numarasını, altında açılan yere de daire numarasını girip adres bilgisini seçtikten sonra kapat düğmesine tıklıyoruz ve adresimiz geliyor. Daha sonra ikinci konut mobil imza. Ben düzelttim seri numarayı. İleri diyoruz arkadaşlar burada. Beyan edilen adreste oturan olmamalıdır diyor. Yani ben kendim oturduğum için burada, o yüzden bunu söylüyor şu anda. Tekrar adresinizi girin diyor. Bunları tamamlayıp ileri dediğimizde adres değişikliğini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı.